on altı Nisan iki bin yirmi dört Fadime Özkan, Star Gazetesi. Takoz yontmaya başladılar. C H P'ye kazandırmak, Erdoğan'a kaybettirmek için kurulan karşı ittifakın partilerinden hep aynı eleştiriyi duyduk. Normal, yapıcı eleştiriler değildi yönettikleri. Zaten ne yerli markalarımızı ne genç mühendislerimizin emeklerini sahiplendiler. Geliştirilen yazılımlarla, üretilen araçlarla gurur duymadılar. İHA SİHA'ların, Kızıl Elma'nın, KAAN'ın, Anka'nın, Aksungur'un, Akıncı'nın, Hürkuş'un, Hürjet'in dosta güven düşmana korku salmasına, bölgede oyun bozup zafer kazanmasına sevinmediler bile. Arka odalarda sevindilerse bilemeyiz tabii. Kamuoyuna açık bir coşku görmedik kendilerinde. Ama neden? İHA'lar, SİHA'lar teröristleri imha ettiğinde neden ses H D P'den önce C H P'den geliyor? Sezgin Tanrıkulu suflesiyle komik duruma düştüler. Buna rağmen milli savunma sanayiine düşmanca saldırmanın bedel ödettiğini öğrendiler iki bin yirmi üç seçimlerinde. Göstermelik de olsa, sakınımlı da olsa sahiplendiler KAAN'ı. İlk milli muharip uçağımız KAAN yerden teker kestiğinde Türkiye öyle büyük bir sevinç ve gurur yaşadı ki dışında kalamadılar. Lakin mühendisleri ve TUSAŞ'ı tebrik edip KAAN'ı var eden siyasi iradeyi yok saydılar. KAAN'ın Ar-Ge'si için, üretimi için, bütçesi için her türlü desteği sağlayan KAAN ve diğer savunma araçlarımız üretiliyor diye içeriden dışarıdan gelen saldırıları göğüsleyen Erdoğan'ı görmezden gelirsek katkısını da görünmez kılarız sandılar. Komik duruma düştüler. Erdoğan imzası silinmez. Bunu yapamazlar oysa. Kızıl Elma'nın, KAAN'ın, Bayraktar T B ikinin, Hürjet'in, T C G Anadolu'nun, TOGG'un ve diğerlerinin bağrında Erdoğan'ın imzası var ve silinmeyecek. Bunu biliyorlar. O yüzden başka bir şey deniyorlar bana kalırsa. Bakın hedef daralttılar. Diğerlerini o kadar da dert etmiyorlar. İktidara gelince takozu koyar, uçurmayız diyorlar muhtemelen. Peki Baykar neden hedef? Kamu kaynağı kullanıldığına, kayrıldığına dair iddiaların hepsi çöp. Resmi belgelerle kolayca çürütülüyor zaten hepsi. Dünya büyük bir kırılmanın eşiğindeyken, coğrafyamız kelimenin tam anlamıyla ateş çemberine dönmüşken, Türk savunma sanayinin yüz akını karalıyorlar. Hedef Baykar mı, Selçuk Bayraktar mı? Yakın siyasi hedef Baykar'dan önce Selçuk Bayraktar bana kalırsa. Terörle mücadeleye katkı vermek, askerimizin, polisimizin evine sağ dönmesini sağlayabilmek için yirmili yaşlardan beri babası, annesi ve ağabeyiyle birlikte gece gündüz çalışan, Hakkari'nin, Şırnak'ın, Van'ın karlı Sarp dağlarından inmeyen genç bir mühendis Selçuk Bayraktar. Yurt dışında yüksek maaşlarla rahat bir hayat yaşayıp başka ülkelerin ordularına katkı vermek yerine aşkla ve sadakatle kendi ordusu için çalışıyor. Haliyle böyle bir gençten rahatsız olmaz elbette milli muhalefet. Hele de yabancı ülke ajanlarıyla aynı dili kullanmaz ama rahatsızlar işte. Damat diyorlar sık sık, evlilik bağıyla kurduğu ilişkiyi müphem hale getirmeye çalışarak. İki gencin sevip evlenmesinin güzel bir aile, anne baba olmasının sorgulanmasından daha çirkin, daha düşük bir şey olamaz.
Üstelik saklanmayan ama mutluluklarını kimsenin gözüne de sokmayan gayet saygın bir kamusal görünürlükleri var ikisinin de. Çalışkan ve sevecen bir profil çiziyorlar. Bayraktar'ın herkesle bağı güçlü. iki bin yirmi sekiz hesabı yapanların gözünü korkutan şey Selçuk Bayraktar'ın müktesebatı, başarılı kariyeri ve siyasi potansiyeli bana kalırsa. Bilhassa İmamoğlu kulislerini takip edenler için bu hiç şaşırtıcı değil. Böyle bir talebi, girişimi olmamasına rağmen herkesin Selçuk Bayraktar'a sıcak bakması, itimat etmesi onları telaşa düşürüyor. Bunu bozmak, parçalamak istiyorlar. Üstelik Teknofest gençliği üzerinde gerçekten büyük bir etkisi var Selçuk Bayraktar'ın. Milyonlarca genç koşarak gittiği Teknofestlerden hem Selçuk abilerine hayran hem de Türkiye merkezli hayallerle dopdolu dönüyor evine. Bu güçlü ve sahici bağın gelecekte işlerini zorlaştıracağını görüyor olmalı İ B B'de yürüyen merdivenleri bile yürütemeyen. Korkudan takoz yontmaya başladılar bile. Bayraktar kardeşlerin fotoğrafını paylaşıp İsrail iftirası atan İ B B provokatörünün ifadesini okuduysanız ne dediğimi anlarsınız. Bir araba atar giderden iş öğrettikten sonra Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar'ı tanımadığını söylemiş. İ B B profesyoneli. Yersen tabii, en akıllıları bile bu kadar işte.